Nah satılamaz. Ne varsa satarız, özelleştiririz, peşkeş çekeriz ya.
Tüpraş, Petkim, 21 adet elektrik dağıtım şirketi, 21 adet elektrik perakende satış şirketi, 100 adet elektrik üretim tesisi, bunun içinde santraller var, HES'ler, doğalgaz dağıtım şirketleri, tekel işletmeleri, fabrikaları ve liman işletmelerini özelleştirdi. 10 adet şeker fabrikası, Eti bakır, Eti alüminyum, Eti gümüş, Eti krom, çimento fabrikaları, Ereğli Demirçelik Fabrikası, Karabük Demirçelik Fabrikası, Çayeli Bakır İşletmeleri, Seka Kağıt Fabrikaları hepsi AK Parti döneminde haraç, mezat, kelepir fiyatlara satıldı.
Sıra nereye geldi? Çayırhan Termik Santrali'ne ve maden sahasına.
Çayırhan Maden Sahası ve Termik Santrali artık 20 milyar Türk lirası karşılığında Akçadağ İnşaat'ın.
4,5 milyar dolar yani 164 milyar lira değerindeki varlıkların ihalesini Akçadağ Grup sadece 20 milyar lira teklifle kazandı.
Biz 10 gündür bekliyoruz iptal olacak diye. Umutlarımız vardı. Bedavaya.